Herkese merhaba. Bu videomuzda program, eklenti veya uygulama kullanmadan M P üç dosyalarını nasıl birleştireceğimizi anlatacağım. İşlemimiz oldukça basit. Ee, benim örnek olarak Sagopa Kajmer'in e, şarkılarının olduğu bir klasörüm var. Örneğin ben bu klasörden dört beş tane şarkıyı seçip bunları birleştirmek istediğimi varsayalım. Hemen şöyle bir yeni klasör oluşturalım. Şöyle yeni klasörümüzü oluşturduk. Buradan üç dört tane şarkı seçelim. Örneğin e, şu, şunu seçtim. E, şu, şu, şu ve şu olsun örneğin. Bunu nasıl yaptım? C T R L ve farenin sol kliğiyle tek tek seçtim. Ardından üzerine gelip sağ klikliyorum ve kopyala diyorum. Buradan buraya taşıp klasörü açıp yapıştır diyorum. Bunu isterseniz tek tek de taşıyabilirsiniz. Fark etmiyor. Şimdi birleştirmek istediğim şarkılar burada. Ben bu şarkıları birleştirmek istiyorum. Ee, şimdi yapmam gereken şey şu. E, komut dosyasını açacağım. Komut dosyasını açmak için klavyeden Windows R tuşuna basarak açabilirsiniz. Windows R tuşuna basın. Ardından şöyle küçük bir panel açılacak. Buraya C M D yazıp Enter yapın ya da tamam deyin. Bu şekilde gelecek. E, bu tüm işletim sistemlerinde aynı yöntem. Windows sekiz veya Windows onda da şöyle yapabilirsiniz. Yine farklı bir şekilde. Hemen başla tuşunun üzerine gelin. Sağ klikleyin. İsterseniz çalıştır diyerek, bakın şurada çalıştır yazıyor. Çalıştır diyerek gelen pencerede aynı şekilde C M D yazıp tamam diyebilirsiniz. Veya yine aynı şekilde şuradan yine sağ klikleyip ara kısmına C M D yazıp Enter yapabilirsiniz. Tamamı aynı yola çıkıyor. Şimdi e, bizim yapmamız gereken şey şu. Bu siyah ekran geldiğinde C D yazıp boşluk yapıyoruz. Ardından şurayı, bakın şurayı sağ klik seçip sağ klikleyip kopyala diyoruz. Şu kısmın tamamını seçtim. Sağ kliklediğim üzerindeyken kopyala dedim. Ardından şuraya geliyorum ve sağ klik yapıyorum. Bakın sadece sağ klik yapıyorum. Otomatik olarak buraya yapışıyor. Bunu bir daha yapalım. Hani belki yapamayanlarınız olabilir. C D yaptım. Boşluk yaptım. Ardından şurayı seçtim. Tamamını sağ klikledim. Şöyle sağ klikledim. Kopyala dedim. Şöyle buraya geldim ve şu şekilde sağ klik yaptım, yapıştı. Enter yapıyorum. Bu klasöre gitmiş oluyorum aslında. Yaptığım şey bu. Şimdi bu klasörün içindeki şarkıları eğer görmek istersem şu şekilde yapabilirim. Bu çok önemli değil. Bunu yapmayabilirsiniz de. Dir yazıp enter yapıyorum. Böylece e, bu klasörün içindeki şarkıları siyah ekranda da görmüş oluyorum. Tamam. Şimdi e, birleştirme kısmına geldi. Birleştirmek için copy yazıyorum. Yani copy slash pardon copy yazdıktan sonra şu şekilde copy yazdıktan sonra boşluk Taksim. Bu taksim e, klavyenin en sağında bulunan nümerik tuşların üzerindeki taksim oluyor. B boşluk, ardından yıldız. Yine aynı şekilde e, yıldızı da e, klavyenin en sağındaki nümerik tuşların üzerindeki yıldız oluyor. Nokta M P üç boşluk mix diyelim. Mix nokta M P üç. Yani e, mix dediğimiz şey birleştirdiğimiz dosyanın ismi mix olacak. Olay bu. Sadece şu kodu ezberlemeniz yeterli. Enter yapıyorum. Evet, birleştirildi. Bakın, bir dosya birleştirildi yazıyor. Kopyalandı daha doğrusu demek istiyor. Şimdi bakalım olmuş mu? Yeni klasörümü açıyorum. Bakın, birleştirdiğim şarkı burada. Çift klikleyip açıyorum. Kaç dakikaymış hemen bakalım. Bakın on beş dakikalık bir müzik. Bakalım olmuş mu?
Kendini bulunca al.
Evet.
Olan şeyleri.
Geçmişin ölmediğini vurgular canım. Rüyalarımdaki
Evet, bu şekilde bu şekilde e, oldukça hızlı bir şekilde M P üç dosyalarını birleştirebiliyorsunuz.
salağa.
E, bu kadar basit. E, herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından bana sorabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.